Happy birthday to you.
Ferdi nerede?
Ya bulamadı. <laughs> Yoktu.
Bulamadım, yoktu.
Ferdi.
Yani Ferdi'nin olmaması.
Çakma yok, çakma yok.
Evet, sen bunu üfle.
Yeter mi?
Videodan SS alınca ama kalite güzel olmuyor ki.
Şey var, Remin diye bir uygulama var, oradan şey yaparız.
Yani
Bak, bak, tekrar.
Çatal nerede ya?
Tamam.
Ya da önce hediyeyi mi versek?
Emin kalk ayağa, görünmüyorsun.
Ben kalktım.
Gülümseyin.
Ne için?
SS alacağım.
Ha.
Emin'in milli pozu.
Tamam.
Bayağı çok iyi.
Şunu çöpe atmazsak dayı bizi öldürecek artık.
Sen kaç
Sonra döver gelir.
Tamam.
<laughs> Emin arkada çok atıyor. Bunlar poz veriyor.
<laughs> Tamam, kapatabilirim.
Bak dik olan kişi.
Video çekeceğim.
Videoda mı?
Kimin bu?
Benim bu.
Giderim gel.
Saat kaçta lan?
Daha
Bilmiyorum. Biz Konya maçına falan gidiyoruz herhalde.
Ben çok beğendim. Umarım sen de beğenirsin. Bilmiyorum renklerimiz aynı mı? Ama
Konya Bodrum maçına gittik. Volkan Demirel'i falan gördük. Ama bir gol.
İstifa etmedi mi?
He? Sonra istifa etmeden önce gittik. Ama bir şey diyeyim mi? Konya'ya bir saplamışlar golü var ya, bir tane golleri var. 3-1 almışlar o maçı. 3-1 aldık Konya'yı. Adamların bir golü var, tamam mı? Ceza sahası dışında. Kornerden geldi gelişine bir çaktı böyle üst direkten sekti kaleye.
Sevdim. Hatta takabilirim.
Gördün mü golü?
Hatta takabilirim.
Sen gözükmüyorsun ama.
Yolda.
Biz hiç gözükmüyor, sadece ben gözüküyorum.
Evet.
Gel buraya.
Niye böyle oldu?
Bu Eda.
Biz arada Konya maçlarına gidiyoruz.
Geçen sene izliyordum da yani gene genel maçları izliyordum da bu sene çok özel izleme fırsatım olmadı.
Aç.
Biz bir de ücretsiz giriyoruz.
Tamam Emin versin ben açana kadar.
Niye?
Şöyle
Dön ben sana.
Ha, kendi paso liginden 4 tane bilet alıyor.
başkasınınkini başkasından alıyor.
Ha.
Lan dur dakika.
4 tane başkasının şeyinden alıyor.
O kadar bilgim yok ki yani.
Fark ettim onu.
En son diyor yani sonuca.
Eğlenceli oluyor ya. Tezahürat yapmak falan güzel oluyor.
Az önceki kızlar şey yaptılar. Buradan geçenler var ya.
Ehe.
Bir şey dediler. Böyle bir baktım. Ben
Bize demiyorum işte.
Oldu mu?
giderken bakmaya devam ettim. Bize şey yaptı. Buradan giderken baktım.
Yok
Şöyle bir baktım.
Eda size konuşacak.
Bakmaya devam ettiler. Durdular şurada bir baktılar.
Tamam. Boş ver buraya. Ha, video açıkmıştım.
Arkadaşlar oldu mu taktım?
He?
Lan telefon düşecek.
Gayet iyi.
Düşmez düşmez.
Düşecek, çapraz duruyor.
Mesela ben direkt çamura düşerdim. Artık Ömer'inkileri kullanırsın.
Keşke. Ha? Keşke şey yapmadan bir çekseydi.
Evet.
Milleti kılıfı şeffaf kılıfı sararıyor.
Eslem.
Benimki morarıyor.
Neyse hadi.
Soracaktım
Morarıyor mu?
Hadi hadi.
çekeceğim mi diyor.
Hadi hadi.
Ama oraları normalde lacivert falan değil miydi?
Bak.
Hayır, şeffaf kılıflı.
Bıçağımız yok.
O kıldı lan o.
Bilmiyorum.
Hayır var.
Mürekkep falan var.
Ama tabak almışlar yani.
Ben araştırdım, çok güzel oluyor.
Ama onu da sorun diyorum sormuyorlar. Git şuraya
Senin de
Akşam daha
da ben.
dudağın mavi olmuş.
He, anladım. Mavi mavi farklı.
Gerçekten yaladım az önce parmağımı, ondan olabilir.
çok güzel oluyor ama ben niye morarıyor çözemedim bir türlü.
Şunu da böyle de. Böyle ondan sonra koyarız.
Üf Eda öyle daha kolay bölünüyor diye.
Ay.
Çok konuşma. Bunlar uçacak.
Nasıl tarif ettin şeye adama? Ne yani?
Fotoğraf göster.
Hangisini gösterdin?
Senin dediğini.
Tamam bir dakika. Dur bekle, sen de çatal versene.
Gayret.
Kalkacak. <laughs> Altı gelmedi.
Arkadaşlar tabağa koymaya ne gerek var?
Şunu yeter.
Direkt oradan da alalım ya.
Evet.
Allah Allah.
Ben sıkıntı yok.
Bence de.
Ama prensessiniz ha.
Saçmalamayın, şaka yapıyorum. Ama altını.
Allah'ımsınız.
Şunu ver şunu.
Mesela dibine kadar nasıl bölebilirim?
Dersin.
Hı, kötü.
Ben de bunları doldurayım. Oğlum bende bardak vardı. Niye söylemediniz? Getirirdim.
Ben dedim.
Boşuna almışsınız.
Tamam da sen bizim
Emine kalsa zaten sana...
Aa, senin doğum günündeki gibi oldu.
<laughs>
Diyecektim unuttum. Ha, Emine kalsa şey diyecekti. Eda sen pastanı al gel. Ben sana para vereyim.
Ben yapmıştım pastamı, getirirdim size.
He, ben sana para <laughs> vereyim hallederim.
Ben onu da diyecektim de o kadar da değil dedim artık. Yani pastayı da yapsa güzel olurdu aslında.
Tüh ya. Bir tık büyük oldu sanki o. Nasıl bitecek?
Bir şey olmaz.
Şimdi biz yemek yemek gideceğiz mi?
Ben gitmeyeceğim.
Ben de öyle bir şey düşünmedim. Zaten kütüphaneye gidiyorum.
Ben 2:30 gibi gideceğim çünkü.
Emine en son Ela şey diyordu. Eda'ya desek bize bir pasta yapsa diyordu.
Bence mantıklıydı.
<laughs> Eda'ya söyleyelim bir pasta yapsın. Haberi olmasın.
Emine hadi git çatal al.
Nerede?
Kırdın mı?
Orada satılıyor mu?
Sen 4 tane mi aldın?
Sen gerçekten yani sen de.
Allah cezanı vermiyor.
Ya düşündüm 5 tane almayı, sonra niye almadım bilmiyorum.
5 almak.
<laughs>
Çöp var mı?
Evet, ben üşüdüm.
Her şeyi Emine yaptırırsın bir torbalık.
Ben
En azından dinliyor. Adam niye durup durup bize bakıyor ya?
Çöplerimizi çöpe atalım. Çöplerimizi çöpe atalım.
Tövbe yarabbim.
Hastayım, yaşamıyorsun.
Tarih görmedim.
Evet Eslem.
<laughs> Ay tarih görmedim. <laughs> Olmuyor.
Zorlu bir.
Bunu bilerek yanlış yapasım geldi.
İşte bak hepsinin puanı var, tamam mı? Hepinizi 5 üzerinden değerlendir.
Ben bunlardan bilerek ama ben de senin bu.
İsim soy isim yazdın mı Eslem?
Bunu biliyorum.
Haluk Güney kimdi?
Hocam isimden 5 puan geliyor.
Tabii ki. Yok, istersen hepsini boş bırak.
Yanlış yapınca.
500'ü aldı yani.
Şimdi şöyle bir şey var.
Hayır yanlış
Oyun
Evet.
yapınca.
kısmında senin tabletindeki hesabında en çok zaman geçirilmiş olan oyun mu?
Benim.
Ha, senin.
Hayır ben. O yüzden sazan şeyi var zaten orada. Balık var.
Balık demek istiyor.
Ha o zaman.
Detaylara dikkat edelim.
Sanırım bu balık. Hayır balık değil bu.
Valla puanı silinir o zaman sana uygun değilse.
Evet.
Şunu şuraya koyayım. Eslem sus tamam mı? Çeneni kapat.
<laughs> Dinliyoruz ama yargılamıyoruz yaz. <laughs> Tam bu Eda oyuncağında bir.
Neden bu?
<laughs>
Lan piri post sayısını nereden bileceğim ben?
Bana ne? Bil. Bazıları zor soru.
Biri postası mı?
Ya ben senin uyku uyuyacağını <laughs> nereden biliyorum?
Post sayısı diye. Eslem bunu sana fotoğrafını bile attım.
Bana emindir o, ben değilim.
Hayır, gruba atmıştım ikinizin olduğu.
Ne yapmışsın?
Eda kaç yaşında başlamış, lisede kaç parça okula gitmiştir?
Sen hatırlıyor musun? Avuç kafa ne tam olarak?
Var ya Damla'nın dolabında. Bilmiyor musun ya?
Damla'nın dolabında.
Nasıl izlemediniz ya?
Ben izledim.
Bak bu bile. Hadi gel seninle Damla'nın dolabına gidelim.
Köpek! Ağzına sıçarım senin. Bu bile derken.
Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor prensese.
Tamam, en sevdiğim yemek kesinlikle sarma.
Sus artık sus. Kapat çeneni kapat.
Hayır bilerek diyorum, nefret ediyorsun ya.
Bence de sarma. Bak oradakilerden birinden nefret ediyorum, birini hiç yemedim hayatımda hani.
Yağlamadır o.
Yapma ya. Ciddi misin? <laughs>
En sevdiği yemeği ben hatırlıyorum galiba ya.
Hayatımda hiç.
Yani onu bir zahmet hatırla, ben bile biliyorum. Hatta bunu hayır.
Ben bile. Ben bile.
Hayır yani yılbaşında bunun esprisini yapmıştınız ya, o yüzden.
Cevap anahtarı hazırladım.
Bakabilir miyim?
Bakamazsın. Git. Öte git.
Zincir Market. Ha tamam.
Susun ya.
Sen 5,5 yaşında mısın?
<laughs> Sen niye böyle çözüyorsun?
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne dedim? Lan bakma. <laughs> Pardon.
Gözüme soktun elini eşek.
Eda'nın hayalinde meslek mi varmış lan?
Ne yazdın?
Ne? Şakayık.
Çok hayır.
Oha, piri postayım bu kadar oldu mu?
Şakayık.
En son ben 27'de kalmıştım.
Bir ara 20 küsüre geldi, sonra temizledim bir tur.
Oğlum bari şey yap.
Bir tur temizledim mi baştan?
Hani ışıkları yakın yapmasaydın bu kadar.
Meryemleri silmiş en son.
Bilerek yakın yaptım.
55 oldu.
Telefonda neye bakacağız?
Biri post sayısına bakacaktık. Eli gitti telefona.
Aa, mantıklıymış.
Emin ver telefonu.
Emin. Eda bu Eda.
Kopya çekme, önüne bak.
Eda. <laughs> Lan baksana salak.
<laughs> Hadi hadi.
Kız oyalıyor. Asıl hayali derken şu anki istediğin mi? Asıl hayalin olan mı?
Asıl hayalim o.
Şu anki istediğin mi yani?
Asıl benim şu anki istediğim asıl hayalimse odur yani.
Ne bileyim ben seni.
Ama değilse değildir yani, bilemem. Belki şaşırtmacalı sorudur.
Eda bakıyorum. Ya ben bunu
Bilemez.
Köpek lan bu.
bilmiyorum.
Sevdiği çiçekler arasında şaka ilk girme olasılığı var mı acaba?
Dinozor mudur? Bitti benim.
Şakayık.
Ya önüne bak,
Şaşırtmacalı.
Bana ne?
çöz ya.
Eda'nın şakayının ne olduğunu bildiğini zannetmiyorum.
Oha. Ben bunu elesem olur mu?
<laughs>
Bunu eleyelim.
Kesinlikle resmi eleyelim.
Hayır.
Ben hiç sevmiyorum böyle yazı. İlkokulda da nefret ederdim. Travma yaşatıyorsun ama bana.
Hadi.
<laughs>
O Allah'ın veriyordur.
Pelin anlamaz.
Senin anlamı evet.
Aa.
Bak ne yazıyor? Arka sayfaya geçiniz.
Ben çilek mi
Köpek burası bitti zaten.
Bitti mi ha?
Lan bunun arkası varmış.
Eda?
Evet. Hepsinin arkası var.
Çilek mi oluyor?
Ben sondan başladım.
Ben soru soruyorum burada. Onlar yok bile.
Yalın kimdi?
Yanlış. <laughs> 18 puan bedava geldi.
Düşün taşın bul. Adamın soyadı yalın aslında da.
Yalın kim?
Biri.
Yapma ya. Harbi mi diyor?
Şarkıcı şarkıcı.
Şarkıcı. Bilmiyorum ben bunu.
Bilirsin.
Ben de sallıyorum zaten.
Sen. Aslansın.
Bitti.
İkinci sayfa var. E sen üşümüyor musun?
Üçüncü demek istedim. Uçuyorum. Yemeğe doğru. Eda çikolatalı pasta yerine çilekli pasta tercih eder mi?
Lan ne bileyim ben de.
Ha?
Eder mi? Ya ben bunu bilmiyorum ya. Sallayacağım. %50 ihtimal.
Eda ben...
Allah.
Evet.
Neyse. O
Doğru.
Bakma, kopya çekme.
özetinde Sezen Aksu'yu ben nereden biliyorum acaba?
Vardı, ben prive koydum onu.
Buraya ne yapacağım?
Ha iyi güzel.
Hepsinin cevabı bir yerde var.
Oha Eda.
Primde demek senin galiba.
Evet, bir yerde var.
Ya ben bunu buldum.
Oğlum hepsini farklı mı hazırladın ya?
Ha?
Hepsini farklı mı hazırladın?
Hepsi aynı.
Karanlık karanlık bir şey yok.
Karanlık maranlık bir şeyler diyor.
Tamam, senin arka sayfanda var karanlık.
Tamam,
Ben de oyuncaklarımla oynayayım. Ya şunun güzelliğine bakın. Maksimum. <laughs> Enes'in ayağını kırdılar. Çok ayıp.
Ha bu nasıl kalem var?
Eslem ne oluyor?
Bana tükenmezler ya.
Al. Ya da şu var da bu.
Resim konuşturuyorum.
Ben resim yapmayacağım galiba ya.
Yapacaksın. Yoksa bak 40 puan.
Oo kırdık gitti.
Al uç.
Allah kimseyi boş işlerle uğraştıracak kadar işsiz etmesin Rabbi.
Amin.
En yüksek puanı kim alacak merak ediyorum ya.
Ben de merak ediyorum.
Ben tabii ki. Şüpheli. <laughs> Gülmeyin.
Senin dışına gülen yok. Eslem zaman akıyor Eslem.
Ay, ay, ne süresi ya?
Eslem süre gidiyor. Dalga geç.
Hocam kaç dakikamız kaldı?
Ay bugün ay dün bir şey yaşadık da kütüphanede aklıma o geldi.
Bilmiyorum valla. 6 dakika
Onun gülmesini yapıyordum tamam. Ha, İrem'e mesaj atmam lazım. Valla bir şeyine bakmayacağım.
Ne yazacağım? Bakayım ben.
<laughs> Hayır.
Beraber okuyalım İrem'e, beraber yazalım.
Hayır.
Harbiden niye gurur yapmışsın kıza? Handan kim? Handan atıyor şu an.
Tamam. Bakma sıra şeyime.
Geldin zurnanın zor dediği yere.
Resim bende yok.
Çiz vallahi yapacak.
Ben niye oyunda
Ömer onu
3 boyutlu çiziyor çocuk.
<laughs> Amonutep oldum lan.
Ömer onu bana da çizsene.
Çocuk 3 boyutlu çiziyor. Azıcık teleli çiz, yine çiz ya.
Sıfır böyle. Telali de yok.
Ya bakma ya.
Ya of ya.
Ne olacak? Sen de kopya mı çekeceksin?
Beş kelimeyle Eda'yı anlattım.
Ben kopya çekeceğim ama Eslem'den.
Eda mı?
Bir tek resim kaldı ya. Benim resmi Eslem çizer ya.
Hadi hadi çizersin.
Ay.
Ha, Eslem senin yumuşağın
Değil mi Eslem?
He he.
çünkü. Ay cevap anahtarını. Eslem bir
Keşke basaydım.
Cevap anahtarı mı var?
dakika şunu içine koyayım mı?
Hayır.
Bakma.
Neye?
Ama bizim eğitim hayatımız kopyayla geçti. Bu haksızlık ama.
Evet.
Ver. <laughs>
İşte sizi kopyasız bir eğitime hazırlıyorum.
Olmaz.
Biraz geç kaldım. 12 yıl geçti ama.
Sanki. <laughs> Niye 5 kelime 3 demeyeyim?
Aklıma öyle esmiş. Zaten biri çok kolay zaten.
Ay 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 ay.
Dedim geriye 4 kalıyor.
Fenerbahçe'nin kalkması. Tam onu yazmayayım. Ben yazı yazmayı sevmem.
Fenerbahçe'yi ben yazmadım, merak etme. Gerek yok ona.
Ya.
Onu bilen bilir zaten. Sen bence burada ruj taşımaya
Niye böyle boş boş şeylerle uğraşıyoruz ya?
Ne yapmaya?
Ruj taşıyorum. Sana bir şeyler oluyor.
Tövbe estağfurullah. Gel buraya.
Ateşi falan var mı?
Aynası olan yok mu?
Baksana bir.
Gel bir dakika. Ablan ne yaptı sana?
Ablam bir şeyler yaptı, evet, ben de anlamadım.
Uykundan bir şey mi yaptı?
Bu mu? Siyah.
Ben bir şey unuttum ya, yazacağımı unuttum. Ha.
Silgi var mı?
Çok sevgili. Sile sile bir hal oldun ya.
İki kere sildim lan sadece.
Hadi artık.
Bitti.
Hele şükür.
Hadi hızlı yapın.
Kes lan.
11'de 9 bölü 5 18 puan. Güzel.
<laughs> Ya. Çılgın sakin. Çılgınla sakin yan yana olmuyor ama.
Ha?
Çılgınla sakin olmuyor.
Dışarıda sakin.
İkisi aynı anda.
Tanıdığın yanında, tanımadığın yanında.
Kütüphanede ben, evde ben.
Karakterleri karıştırdım.
Karakter. Çizgi film çiziyor Emin.
Benim telefonum nerede ya? Niye alıyorsun? Okuma. Hayır bakma. Ne son ya?
Sen 5 kelime de bir cümle yazmış oraya.
Ha. <laughs> Gerçekten. Paragrafı da böyle okuyorum. Tam 5 yazmışım çıktı bugün.
Bitti.
Tamam bitti.
Benim resme baksak da olur ya.
Bakacağım.
Az kalmış.
Bitti mi? Başlıyorum.
Ben kontrol ederim, ver.
Yok sen dur.
Burada hangi ses olayı var?
Ses olayı mı? Yumuşama var. Bana ses olayı mı soruyorsun?
Cevap anahtarı nerede lan?
Pantolon şimdi.
5 kelimeyle demişsin, bayağı paragraf yazmışsın oraya.
Çıkarsana.
Fark et onu okumadım işte dedim ya.
Evet, ben de anladım.
Evet. Bir doğru.
Senin Emine bunu vermen lazımdı. Pembe.
Ha, bilerek işte.
Hayır, bilerek Fenerbahçeli verdi ya.
Ben Fenerbahçeli şunu verecektim de sana kıyamadım.
Tamam, bu Fenerbahçe zaten, o pembe ona.
Ben bir de gıcıklık yapması lazım.
Doğru.
Alo.
Ya bunu niye ki?
Ne?
Sen de bunun aynısını yaptın.
Hayır, ben benimki yaptım.
Ne ya?
Alo.
Ablam benim balkona aşağı atmıştı küçükken.
Yanlış numara abi.
Onu bilmiyorum ben. <laughs>
O kimin lan?
Biliyorsunuzdur diye. Ömer'in isim soyisim de yazmamış bak.
Aa, ismi yazmayı unuttum.
Bir dakika delirdi ne? Ha, ben nereden bileyim ablamın senin balkondan attı?
Neyse hadi ya. Söylesen artık.
Oğlum bunu sana...
Bunu sadece ben bilebilirdim.
Balık. Sarı lacivert doğru.
Umarım doğru yaptım gerçekten.
Çocukken ablası makyaj.
Heyday olacak o.
Bir dakika dur lan. Heyday gri doğru.
Bunu hepiniz mi yanlış yaptınız? Makyaj yapmak benim evet biraz işkence.
Bu Heyday miymiş? Minecraft değilmiş. Bu balkondan atmak mı?
Evet.
Hiç konuda niye
Türk
Hatta
hatta abla seni?
dizisi kaçak yerine.
istediğim maşayı vermediğim için. Bayağı attım ve iplere takıldım. Sonra tekrar tuttum, daha da attım öyle.
<laughs>
Hiç düşmedim diye.
Galiba bir kere anlatmış olabilirsin de ben hatırlamıyorum da.
Anlattım. Hatta posta geçen koydum.
3 4 5 mi?
3D, 3D. Bu nasıl A100? Ben A100'den nefret ederim.
Bim lan bim.
Kim yapmış onu ayıp, çok ayıp.
Bimciyiz. Bimciyiz.
Bim'de kaldılar ya.
Neden doğru babam çalışıyor.
Yağlama yemedik dedik ya.
Masal ayıcık.
Ben onu değiştirmeyi unutmuşum. <laughs>
Cihat ne?
Değiştireceksen değiştir.
Tabii ki Edirne.
Cihat ne?
Ama cevabı bilmiyordum ki zaten.
Lahmacun.
Tam da yağlamayı da hani burada esprisini yaptık ya.
Doğru.
Oradakilerden birinden nefret ediyorum, birini hiç yemedim hayatımda hani.
Yağlamadır o.
Yapma ya. Ciddi misin? <laughs>
Lady bu arada, papatya değil.
Allah cezanı vermesin.
Ne?
Bu da Szymanski'nin bir üstüydü. 54'tü.
Doğru.
53 diye Szymanski şey 53 diye yaptım ya.
16 ne?
16'da mimarlık.
Arka taraf full yanlış benim.
Vay köpek.
Harbiden sen ne yaptın ya?
Üç doğru.
Tamam.
Ne? Mimarlık mı?
Mimarlıktı.
Ben ne işaretledim? Bak.
Bak ya bunu bilerek yaptım.
<laughs>
Şey yapın diye. Atlayın diye atlamışsın.
Ama ben düşündüm hani acaba gerçekten bir bakkal küçükken böyle bir bakkal olsam hayali var mı?
Söyle hocam.
<laughs>
Tamam, bu zaten hepsini 50 vereceğim. Ama benim okumam lazım. Tamam, okurum ben onu.
Evet, onu sen yapma.
Tamam 18'i söyle hele bir.
Sen dur orayı yapma. 18 1 doğru. 2 yanlış. 3 yanlış. Karanlıktan en büyük korkum.
Nefret eder.
Ne?
Fotoğraf çekmekten nefret. Sence eder miyim?
Sonuncusu.
Ha, doğruydu.
Sanırım ben onu yanlışlıkla
Bir çek.
Tamam, arkayı da ben.
doğru yaptım. Oha, ben bunu yanlışlıkla doğru yapmıyorum.
Pizza pizza yazmamış bile Evet.
Ben gerçekten yanlışlıkla.
Pizza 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 yazmıyor.
Tamam bitti.
Ha ben pizza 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 diyorum.
Sadece pizza yiyordum.
Tamam ben
Kaç yanlış var lan?
Bakayım bir dakika anlamında. Final yazdım.
1, 2, 3, 4, 5. 100 puan buradan gitti. 120, 140. 148, 158, 158, 350, 342, 342.
İlk defa anlama sistemi koymuş ya.
Toplam puan kaç?
5.
Resme kaç verdin?
Ha?
Resme kaç verdin?
50.
Kaç puanlık ki?
Masum çocuk gibi böyle resme kaç ver?
Kaç puanlık ki?
50. Yok 40 üzerinden 40 vermişim, pardon 40.
Hadi.
Bu ne? Ha şey şuradaki böyle.
Ne o? Ha.
Biz Esma diye bir arkadaş var. Boks makinesi vurup parmağını sakatlamış.
Alo.
Gitmiş annesine duvara vurdum demiş.
Bilmiyorum, ben daha evde değilim.
Biz ne zamandı ya? Depremden sonra buraya gelmiştik. Tamam mı?
Birazdan çıkarım.
Bir bozma makinesinde Esma da böyle yapmıştı, tamam mı?
Bilmiyorum.
Böyle vurmuş.
Gitmiştir.
Bu parmağı
Hadi görüşürüz.
Bu parmağını mı?
çok kötü olmuş. Evet. Şöyle.
Nasıl yapmış onu?
Şöyle vurmuş.
İşte böyle vurmuş.
Biz de bilmiyoruz.
Ve biz ona o kadar güldük ki hala esprisi var
Şöyle vurmuş, şu parmak şöyle işte geriye gelince.
Oğlum
ya.
Burada yanlışın var mı?
böyle direkt böyle
Yok.
Yok.
bıçak mı saklıyorsunuz? Ne yapıyorsun?
Tamam. 1, 2, 3. Kaç yanlış var?
Bilmiyorum.
4, 5, 6, 120. 3, 80.
Kaç?
Beyaz. Harika bak o kadar şey yapmışım ya. Sen bir değişmedin değil mi? Kontrol et.
Ben miyim? Ama bazen yanlışlıkla doğru yapmışım.
Yanlışlıkla doğru yapmışım.
Bak bunu yanlışlıkla silmişim.
Hayır onu ben yılı görmedim o yüzden.
<laughs>
<laughs>
Bunu nasıl hepiniz biliyorsunuz ya? Ben bunu bilemezsiniz diye hatırlıyorum.
Beraber izledik ya.
Kaçak gelinleri. Tam
Senden sonra ben
Sana
sen bildin.
başladım ya.
kaçak gelinleri bilmem mi?
Ben salladım bu arada.
Yok altta Şebnem Gürsoy markadır yazıyor.
İrem mevsimiyle arasında kalmıştım ama biliyordum yani. Sonra gidip mama ipucu yazmış.
İpucu yazdım. Sen.
Hepimiz 3 4 5 demişiz. O 3 4 5 olmalı bence.
Yok o şöyle yapmıştı.
Bence de.
Ben doğru yaptım değil mi onu?
Ben işte yaptım.
Öyle.
Allah cezanı vermeye seni.
Ben bilmiyorum ki onu.
13'ü ben de doğru yaptım.
13 mü? Sen de mi öyle yaptın?
Ben doğru yaptım.
Ben İslahi Atatürk Süleyman Eslem.
Fen lisesinden geldi ya bizim okula.
Ha ben senin Süleyman'a gittiğini unuttum.
<laughs>
Atatürk'ten mi mezun oldum ben Eslem?
Oha ben Süleyman'ı unuttum.
Sen bunu nasıl doğru yaptın?
Yaparım.
Şaşırtıcı.
Hangi soru? Ha,
Harry Potter.
Kaç doğru var?
Ruj sürmeyi çok seviyorum.
Eslem'in de yine.
Bayılırım ya.
Tabii ki de. Yani
Futbol sevmese iyi kız yazmış.
ne?
Futbol sevmese iyi kız yazmış. Sen buraya ağzını <laughs>
bu yapman yani. <laughs> Maske maske.
Ağzım 5 metre görünüyor mu?
Bakayım.
Maske hocam maske.
Pek emin olamadım maske oldu.
Yok benimki de öyle.
Yanımda Eslem gibi.
<laughs> Tamam ilk gün.
Ne peki adı ne?
Ben ilk gün geldiğimde Eslem'in yanı boştu. Beni de Eslem'in yanına oturttular. Yani Eslem gel dedi yanıma otur demiş. Atatürk'e gittim. Ben de o zaman günü tutuyorum. Yanımda Eslem diye bir kız var yazmışım gülmeye.
3 yıl oldu. 14 Şubat'ta gelmiştim ben. Millet 14 Şubat sevgililer günü kutluyor.
Peki onu nereden gördün?
Eslem'le tanışmam. Ben söylemiştim daha sonra.
Ha, böyle böyle yazdım diye mi?
Eslem'le aramız. Aynen.
Arkadaşız yani.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı puan.
Ne?
Hayır, pardon.
Hayır.
Benim orada yanlışım yok. Sen daha düşüksün.
380, 360, 2, 362 Eslem'de.
Hayır ya.
Allah da seni kahretsin. Emini bile geçemedin ya.
Tamam.
Allah da seni.
Köpek en yüksek ben aldım. Sen hayırdır lan?
Tamam işte. 3 bölü 2. Okey.
3 bölü 2 ne?
İkinci oldum. 3 kişi içinde. Sen git. Üçüncü oldum da 3 kişi arasından ama.
Ben birinci oldum. Sondan birinci.
Ondan
3'te 3 işte.
helal olsun.
Tabii lan.
Ben şey alacak, çikolata alacaktım kazanana da almayı unuttum. Kaçırdın. Bir daha
Çocuk
Boşuna birinci olduk.
kesin.
Boşuna birinci olduk ya.
beni öldürüyor ya.
Bir daha kesin çekiyor.
Aa bu hala video çekiyormuş.
Başka yapmayı düşündüğünüz bir şey var mı?
Hayır, ben artık eve gidiyorum.
Bye.
Hadi görüşürüz. Derste birkaç işim var yine.
Bye.
Biz ne yapacağız?
Ha? Yemek yiyelim.
Görüşürüz Emin.
Emin güle güle.
Bak bayağı şey yaptı gidiyor.
Bye bye.
Emin Allah'a emanet, görüşemezsek <laughs> kendine iyi bak.
Öyle
Ha.
ben gidiyordum.
Lan.
Sen niye bunu başlattın? Biz ne yapıyoruz bunda?
Aa, direkt dışarı git.
Kendini attı ya. Ah. Ömer oynasana.
Ha.
Ya ben attım bu sefer kendimi.
Ay.
<laughs> Bana kazandırıyor.
Ya of ya. Aa bir tamam.
<laughs> Lan ben nasıl kazandım?
Ya benim çocuğum üzülüyor ama.
Aa onu değiştirebiliyorduk da. Bir kere bastığınızda öbür tarafa gider. Değmeyin onlara. Değmeyin dedim iyi ki.
Sen ne dedin?
Ben de değdim böyle hepimiz öldük. Kazandık hepimiz.
Nasıl yani?
Hiçbirimiz kaybetmedik. Kazanamadığımız hepimiz kazandık.
Kaç ellik?
7.
Oha. Ha böyle mi lan?
Eslem öldü. Eslem geride kaldı.
Lan.
Geride kaldı.
Sinirlendim.
Yüreğim dayanmıyor.
Ben niye kurbağa oldum?
Eslem o 2 puan da şey olarak aldım. Hepimiz kaybettiğimiz için aldım.
Abi kafanda kurbağa var.
Kes sesini ya.
Ne?
Lan o ne?
Bomba sanırım ben.
30 mu oldu?
Kazandım.
Lan patladıkça puanlar
Bitti.
Bitti.
siliniyor muydu?
Öyle miymiş bilmiyorum.
Öyle mi? Benimki yüksekti.
Hı, durun şey yapacak. Ezberlemeye çalışacağım.
Neyi?
Ha.
Kartlar yer değişecek şimdi.
Oho.
Bu yavaş sonra hızlanacak bir sürü var.
Hatırlıyorum bayağı hızlanıyordu.
Bende mi sıra şimdi?
Hangisi olduğunuzu düşünüyorsanız onu onun altına getirin. Eslem buna basarak.
Ay pardon.
Helal.
Lan dur hangisi?
Takip et işte birini.
Takip edince birine çok mantıklı. Ya dur artık, Allah'ın belası nereye gitti?
İkimiz de çıkmayacağız.
Aynı şeyi mi takip ettiniz?
Ya.
Evet, şu an doğruyu hatırlayayım bari.
Gitti.
Lan. Ananı.
Ben kaybettim sanırım.
<laughs>
Ne gülüyorum?
Sanırım 3.
Ya niye geliyor?
Ama ben de onu
Siz ayrılın artık.
Bak
Aa.
Bak işte Allah Allah.
doğru tahmin etmişim.
Eslem yanlış.
Ya ben doğru.
Eslem sen nasıl kazandın? Şaşırtıcı.
İki tane bildim çünkü.
Tamam işte.
Oh çocuğum.
Eslem pardon.
<laughs> Ya ben bunu yapamıyorum ya. <laughs>
Eslem bari git bana engel olma.
Lan. Aa bir dakika. Dur yanlış yerden gittim.
Eslem her türlü geçersin gibi.
Allah belanı. Lan ben neredeyim?
Sen ne yapıyorsun? Eslem beni rahat bırak. Başımdan.
Lan çekil.
Sen çık.
Eslem çekil.
Ne?
Kolaydı. Ez.
Hayır hayır.
Ez.
Ha ben 3'ü yapmışım zaten, Eslem 2'yi bitiriyormuş daha.
Ya.
<laughs>
Bir tur daha hadi.
Hayır ben gidiyorum.
Ya Eslem ya şuradan.
Ya 3 oldu saat.
Eslem hadi.
Yok.
Harbi ya gidelim.
2 kişilik oynuyorum.
Daha ben de şeye gideceğim. Başlar Eray abla neredesin sen?
Gerçekten 3 oldu. Benim sonra akşama ders çalışma saatim 3'te.
Niye hala açık o? <laughs> Unutmuştum.
Doğdun Eda. İyi ki doğdun Eda. <laughs> Geç Muhammed.
Mehmet gel.
Yan döndürüyorum Eda. Pasta gözükmüyor.